So good to be back.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Genç Youtubers Emirhan, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuzda ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kanal ne için var ve başka şeyleri e, ve başka şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kanal tamamen sizi eğlendirmek için var. E, böyle oyun videoları, bilmem başka videolar falan, vloglar bilmem ne çekmek için buradayız. E, hep çekeceğiz bu videoları. E, büyüyünceye kadar, yani böyle on yedi on sekiz yaşına gelene kadar full çekeceğiz. Çekeriz herhalde büyüyene kadar, yani bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bu arada bu kanal e, şey bu videoyu şey için çekiyorum. Kanalın böyle şey tanıtım böyle yeri var böyle izleyiciye göre. Ee, arkadaşlarım giriyor mesela, diyor bu ne biçim kanal, bunun şeyi yok ki, hiç içerik yok yazıyor, niye bu böyle diyen arkadaşlarım oluyor arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar, e, onunla bu, bu videoyu da onun için çekiyorum. Söylemeyi unut, söyleme, tekrar tekrar söylüyorum, her videonun söyleyeceğim. Batuhan ve Emren'nin kanalına aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayın. Ee, onlar, onlar da Genç YouTuber ailesindeler. Onun için arkadaşlar böyle böyle arkadaşlar artık herkes bireysel ilerleyecek ve çok güzel bir planlarımız var. Böyle böyle devam edelim. Bu yirmi yedi, yirmi yedi abonemiz var, abonemiz var bu arada. O yirmi yedi aboneye çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. yirmi, yirmi yedi abone de bir başarıdır. Böyle böyle devam edeceğiz. Düşünsenize yüz aboneyiz, iki yüz, üç yüz, bini düşünemiyorum bile arkadaşlar. Böyle böyle devam edeceğiz. Biz sizler için varız, sizler için de olacağız. Ee, arkadaşlar bu arada e, bunu, bunları söylemişken bir şey daha hatırlatayım arkadaşlar. P E S'te sekizinci klasmana geldim. yedinci klasmana çok az kaldı. yedinci klasmandan sonra klasman videoları gelecek. Bu arada son serimiz olan online müsabaka kupaları. On, onu da izlemeyi unutmayın. Kanala girip onu bulabilirsiniz. Yeni, yeni serilerimiz gelmeye başlayacak. Emre ile Agario videosu, videomuz gelecek. Tek başıma Agario çekeceğim bir de. Böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Başka videolar böyle, e, eğer şey olursa, yani kafama eserse Minecraft alacağım. Minecraft'ta da ma-, e, gram oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani sevmediğim grafiksel açıdan hiç hoşuma gitmeyen her şey kare olması beni dellendiriyor. Onun için oynamak istemiyorum ama e, izlenen bir şey kitlesi olduğu için e, çekebilirim. E, o, o serinin adı da Minecraft öğreniyorum olur. E, yavaştan başlarız öyle arkadaşlar. Başka videolarımız gelmeye devam edecek. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni videolarda.